Herkese selam gençler. Bugün sizlerle yepyeni bir Half-Life iki bölüm yirmi üç videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da en son hatırlarsanız kaldığımız mekan şöyle bir mekandı. Tekrardan hatırlatmak için şöyle <laughs> gösteriyorum size. Bir anda hepsi içimden geçiyor ve bokum çıkıyor. O yüzden buradaki lazerlere değmeden bölümü şu alandan en azından çıkmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. E, videonun başında hatırlatıyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, ayrıca videoyu beğenip paylaşıp yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Ayrıca de açıklamalar kısmında Instagram'dır, Kick'tir hesaplarım bulunuyor. Onlara da bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oh, teşekkür ederim. Şimdi güzelce geçelim diyeceğim. Hatırladığım kadarıyla ne oluyor lan? Yani şunların bile değmemesi gerekiyordu galiba diye hatırlıyorum. Diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. Ki ben buradan F, F, F altı değil mi? Doğru bastım. Ya şöyle uzaktan patlatayım da. O kadar geldim şimdi. Yalan olmasın. Ulan az daha değdiriyordum ha. Küçükken bana zor geliyordu bunlar. Tek de geçemiyordum en azından. Ha buraya geçeceğim, odaya geçeceğim. Değil mi? Ha şu düğmeye basmam lazım. Ee, nasıl basacağım peki? Kafam tutuldu benim. Bu doğru mu gidiyorum ben? <laughs> Ama benim bence şu blokların üstüne çıkmam gerekiyordu. Mu? Ben buradan çünkü tekte geçemem diye düşünüyorum. Şahsen ben. Abi riskli ya. Kırılmıyor mu lan bunlar? Kırılmıyormuş arkadaşlar. <laughs> En azından denedik. Test ettik. Ee, ben burada mıydım? Ben buradaydım. Ha, ulan keşke bunları aldıktan sonra şey yapaydım. Hop. Gel. Şşt, alo. Ha. Bunlar herhalde mavi yandığı zaman bana devre dışı kalıyordu değil mi? Biz hiç öyle denemedik ama. F altıya alalım. <clears throat> Çünkü dediğim gibi riskli alanlar bunlar. Çok güzel hareketler bunlar diyesim geldi bir anda. Abim. Ben galiba bana zorlu burasıydı değil mi? Yani değil mi ne yani? Bence bana öyle geliyor. <clears throat> Oradan oraya zıplaması bir tık zor.
F altı, F altı, F altı. Ah bir de var ya, save'leme o muhabbet olmasa ne bok yiyecektim acaba. Yanlış F altı yere mi geldim lan? Ya galiba evet, yanlış yere gelmişim. F altı. Oo. Ne oldu lan? Ha? Canım fullmüş. Ben şimdi bunları kurtaracak mıyım? Ha evet, ben mekana geldiğim için kendi başıma şöyle de ay korktum lan. Oğlum beni mi bekliyordunuz? Siz siz niye bir boka yaramıyorsunuz? Siz niye bir boka yaramıyorsunuz?
That's it.
Ha? Sürekli beni şey yapıyorsunuz öne.
Shut down the suppressor on the roof as well.
Hain kostoklar.
Let's head for the roof now, Gordon.
Hadi hemen çatıya çık orada. Bana emri verip durma, kafana patlatacağım. Ana paramparça oldu. Çatıya nasıl çıkacağım ben? Demesi kolay çık diye. Oğlum çatıya çık diyorsun, sen de geliyorsun peşimden. Bir dakika ben şunun tipine bir bakayım.
Let's head for the roof now, Gordon.
Sen bu adamı seversin ah. Yalnız kafası da taş gibi. Bu silah nasıl oynanıyor acaba?
His medkit.
Eyvallah canım. Siz gidin oraya, ben bunları hallederim. Her şey ekibim için. Ekibim ölmesin. Bu şerefsiz ölsün yeter bana. Madem ben öldüremiyorum, öldürtürüm. Yardım edemem, yardım edemem. Ölmen lazım.
Roof access is this way.
Ne çatısı, dur. Canım yok benim burada. Adamlar baksana buraya döşemiş her şeyi. Lan siz beni niye takip ediyorsunuz? Gitsenize çatıya. Ben rızık bulmuşum, onları dolduruyorum ya. Aa, beleşe de bir şey.
Come on.
Ya bir dur be aa. Nereye gidiyorsun?
To the roof, Gordon.
Oğlum çatıya oradan mı gidiliyor? He evet. Biz buradan geldik zaten lan. Buradan mı geldik lan biz? He evet. Kolay bitti lan. Hiç böyle beklemiyordum. Bana küçükken zor geliyordu bunlar. Kral kapı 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 kapı. O zaman hemen hemen geçen bölümde dediğimiz muhabbet şimdi oluyor.
Start.
Yani o kadar da şey olmadı gibi bir şey.
I'm gonna stay here.
Doctor Freeman, wait!
Keep these gates open long enough to make a difference.
We'll come with you.
Bekleyin, sizinle geleceğim. Abla sen nereden çıktın lan?
Connect the sky bridge. We need to let reinforcements come through from every possible direction.
Çatıda köprü birleştireceğim. Her taraftan gelebilecek takviye kuvvetin. He ama yakın ha şu an şey.
I'll send them up to help.
Ee, oyunu bitirmemiz yaklaştık gibime geliyor.
Gordon.
Bu ne? He bu muhabbet. Yakınlarda adamlar var.
Ne oldu? Eşek kafalı seni. Yukarıdan. Gölgesini gördüm lan. Aa, adamların gölgesini gördüm. Ya oyun sen nelere kadirsin be kralım be. İşte size Valve'ın gücü diyorum, başka bir şey demiyorum. Aha çatı, o çatı. Geldik arkadaşlar bu çatıya. Buna vuruyor muyuz? Aa, o böcüğü indirme, o böcüğü indirme. Ulan benim niye hiç şeyim, bombam çıkmıyor hiç? Lan şeyin mermisi kalmamış. Ben de diyorum niye alamıyorum. Taratattis, taratattis. Ben de salaklık abi. Ben niye uğraşıyorsam böyle? Bir dakika, ben anlamadım. Aşağıda bir çatışma mı dönüyor? Bunu ilerleyen zamanlarda yapacağım ama şimdiden ben kurtarayım bari çocukları. Oy, iyi döndürdüm ha. Ya görüyorsunuz değil mi? İşte ekip şefi olmak bunu gerektirir. Ben işte de böyleyim. Ben bunu patlatırsam aşağıdaki yaratıklar yaşar. Beni bir tık daha kolaylaştırır gibime geliyor. <laughs> İnşallah öyledir. Öyle düşünüyorum ama. Arkadaşlar sizin füzeniz yok mu? Siz de alın bir tane. Oha oha, etrafında döndürdüm lan. Ya isteyerek yapmıyorum tabii de. Ben kaçma. Patladı mı? Bir şey değişmiyor galiba ya. Evet, değişmiyor arkadaşlar. Neyse, çok vakit kaybettim, hadi gidelim. Vallahi gördüğümün kafasını indiririm buna, ona göre. Tut lan şunu. Bam! Kim sıkıyor lan onu? Papoşuna papoşuna. Ben şu an bunları alıyorum ama belki boşa da alıyor olabilirim. Yine boşadan kastım. Ben bunu öldürene kadar bence zaten sıfır canım kalacak. Sonda mı alsaydım? Oğlum bak, dojlama beni, hiç sevmiyorum. Ben galiba sadece buraya askerler öldürüp silahlarımı almak için geldim diye düşünüyorum.
La dojlama şu mermiyi. Oğlum her seferinde de aynı şeyi yapma lan. Kıçını döndüre döndüre şey yapıyor bir de. Oy sağlam geçirdim. Sık. Tamam şimdi duracak. Durdu ya. Durdu ya ama uzaklaştı. Nerede? Kral. Etrafımızda üç yüz altmış. Lan bırak ha. Güzel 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 bir tanesini indirdik. Hop. Artık attım mı lan ben bombayı? E atmışım. Ben gir artık şuna. <laughs> Oğlum girsene şu bomba. Aa, bombayı gördünüz mü ya? Yarım saat etrafta dolaştı bok bomba. üç yüz altmış attı lan adama. Aldık mı mermileri? Aldık, güzel. Oğlum bu öyle kolay ölmüyor muydu? Öl artık be kral. Bana sıktığı için şu an mücadele ediyorum onunla. Ama ölmüyor. Galiba sıkmayacağım. Hadi gidelim.
Sorry, Doc.
Bana yine birisi sıktı değil mi? Bu ne lan? Aha. Ya benim ilerlemem gereken yerde ben duruyorum ya.
This med kit.
Daha git artık ya. <laughs> Değil. Adamı takip ettim ya. Kral fazla ya. Aa! Oha birisini kaybettik. Ona mı attım lan ben bombayı, füzeyi yoksa? Çok hoşuma gitti ha. Bu anı bekliyormuşum yıllardır. Lay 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 lay. La la lay lay. Öldü. He, bunları yenilediniz mi ya gelmişken yenileydiniz, yenileydiniz. Yenile. Ha bakın benim kolayca buraya geçme şansım varmış ama ben işte rahat durmadığım için. Bu ne? Bir şey yapamıyor mu? Yapamıyor. Barney nerede la? Bizim bir tane Barney vardı şerefsiz yaratık. Rızık zamanı çocuk adam. Sana da rızık. Sana da rızık. Rızıklar. Keşke karbon gitse de işte. Bam. Ulan nasıl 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 nasıl?
Oğlum bunlar nasıl ölmedi? O patladı mı? Patladı. Gel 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 seri gel seri gel seri gel. Geri attı çünkü bayağı geri attı. O yüzden daha öyle şey yapma yok yok beklemek yok. Ha.
Sorry, Doc.
Bu kapıyı açma, açmalarına <laughs> gerekmiyor muydu bunların? Ben zaten bekleyecekmişim ki abi. Bunu mu indirmeye oynayacağım acaba bu sefer? <coughs> Ben diğer askerler geldiği zaman anlayacağım ki, anla, anlıyorum ki gitmem gerekiyor yani. Ama çok saçma. Burada çok bekletiyor o zaman ya. He bak şu an asker askerleri indirmeye geliyor demek ki buraya. Hıyar bayılmıyor da ya. Evet indirdi. Biz de gidip şimdi onları alalım bakalım. Sizi bekliyoruz. Açın kapıyı. Buradan F altı basalım çünkü bir daha bekleyemem ben o kadar. Gerek yok. Oğlum hadi da seni siz bekliyoruz. Hı. Ne yapıyorsun lan? Yani canımız bir tık azalmış olabilir. Bu arada ben daha demin şey mermisi bulmuştum. He bunu alayım ben. Gel bakalım sen. Razzak zamanı. Şu F altıya da basalım buradan. Ben daha demin nereden buldum gençler onu? Ha oradaki şeyden olabilir. Ha bak buradan bulmuşum. Tut oğlum. Over here, over here.
Leaving without me.
Ya geri zekalı bok. Ya oğlum sizin ne işiniz var benim önümde paso ya? Lan çıksanıza kenara. Bir boka yaramıyorsunuz zaten ya. Geri zekalı yaratıklar ya. Otoboko karışıyorlar. Gebertiyorlar durduk yere. Lan çık önümden. Sıçacağım belanıza. Git lan orada yaşa. Atlıyor mu geberiyor mu ne bakıyorsun ya ya. Bu ne ya? Aynı bölüm yarım saat oynadım bunlar yüzünden. Tamam iyi ki benim hatam olabilir.
İnşallah ölmem. Ö- ölürsem sö- sağlam söverim. Geber lan. Oğlum dörtlendiler bir de bunlar. Ölmek yerine daha da çoğalıyorlar ya. F altı lan. Lan get. F altı lan. Bu nedir ya? Sinirimi bozdular. Geri zekalılar. Gelme.
Go.
Orada kal. Ben bunlar gelmeden hemen kaçmam lazım. Aha F beş. E ne F beş? F altı. Loading bir şeyler bir şey. Gelmeyin Allah rızası için gel. Ya gelme gelme, orada kal, orada kal.
Good idea, Doctor Freeman.
Orada kal. Sapık yaratıklar ya. Harekete geçme ya. Ben istemiyorum harekete geçmeni. Benim sözümü dinlesene. Ben sizin komutanınız değil miyim şu an ya?
Freeman, shut off the suppressor and open the gate.
Ne?
We can really move people through now. The Combine's gonna feel the squeeze.
Ne istiyorsun abla ya?
We dropped a crate of rockets But you didn't make it there.
Uzun bacaklılar mıymış o? Ya büyük işte deve böcük. Dev böcük. Merhabalar. Ne yaptınız? <coughs> Kimi vuruyoruz? Merhaba. Ben de geldim. Ben de geldim. Bu bu kadar zor ölmüyordur değil mi? Kral bana birazcık bir mermi bulabileceğim bir yer. Mermi alabileceğim bir yer var mıdır? Wow. Ben devam mı edeceğim? Bu ne lan? Bu böyle ölmüyor değil mi? Ölmüyor diye bir hatırlıyorum çünkü. E ben buraya ne, niye düştüm o zaman? He, oradan buraya gelmiyor. Aynı şey. Dayı vurma dayı. <coughs> Lan şunu birisi dikkatini dağıtsın. Yo, buradan da bir şey yap yapamıyorum ki. Buradan bir yukarı çıkabiliyorum. E bunu da her yerden yapabilirim yani ben. Oh, ekibim yok ama. Fark ettiniz mi? Ekibim yok. B. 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 Ben sürekli bu... Ha üç. Alamıyor mu lan sürekli? İdareli mi kullanmam lazım? Bunu mu demek istiyorsun? Kral artık ölsem mi? Ölmüyor.
<coughs> Ben bir yere mi gitmem lazım buradan? Beynim yandı. Ha benim bildiğim şurada, şu alanda vardı galiba. Oraya yatıp yatıp vuruyordum çünkü. Oh no. İçimden geçti ha. Abim sen, sen bir sık bakalım. Bu video bitimine kadar ne yapıyorsun lan deli? <laughs> Tipe bak ya. Şşt, ayaklarına dikkat et. Ayakların bana değmesin. Ayakların, o ayaklarını çek. Çek ellerini. Heh tamam tamam. Sürekli tazelenecek. Okey. Bak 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 hareketlere bak. Adamsın lan. Ya sok artık şuna. Lan giremedim deli. Oğlum ne değişik silah la bu. Oo sürekli tazeleniyor ha mermiler. Sevdim ben bu işi. Ya gir artık şuna. Yani sürekli tazelenmiyor da olabilir. Abim ölsen artık abim. Heh. Dur lan F altı basmayı unuttum. Bu ne? Burası ne lan? <coughs> Vurma vurma. İki dakika vurma. Bir nereye gideceğimi öğreneyim ondan sonra ben seni... Aha. Aha da buldum kral. Kral ya, <laughs> yaktım çıranı kral. Hayır, beni alakadar etmiyor. Lan kafama geleyim. La. Neyse nereye Aa, nereye gideceğimi öğrendim ne de olsa. Bu tekti mi şu an? Öldü mü? Yeni mi çıktı lan? Yüklenin çocuklar, yüklenin çocuklar. Heh öldü. Yeni yaratıklar gelmeden baba kaçar.
Doctor Freeman, I'm coming.
Ne?
Kim sıkıyor oğlum bana hala? Kral geri gel kral. Oğlum bitmiyor mu bu muhabbet ya? Ben F altı basmadım mı lan? Ana. Öl lan artık. Tamam öldü. Şuradan bir F altı yapayım. altı mermide falan gidiyor hemen hemen değil mi? beş. beş değil. Hop. altı mı? Oğlum kaç mermide gidiyorsun? Ha, sekiz, dokuz mermide mi gitti la bu? Buradan girmem gerekiyor herhalde. Yo. Algılayamadım ki dayı, ben nereden gideceğim, ne yapacağım. <coughs> Koş babam koş. Şurada biraz bir bekleyelim biz en iyisi. Şu da tamam mermi. Benim ekibim nerede? Hani benim bir ekibim vardı. Çık lan şuradan ha. Evet, farklı bir memlekete gidiyoruz galiba. Krallar size kolay gelsin. Ben gidip birazcık dinlenmek istiyorum. Oh be, oh be, rahatladık bir ya. Bir kendimize geldik ha. Tabi buradan böcükler möcükler çıkacak değil mi? Tam aksiyon kısmına geleceğiz arkadaşlar. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Bu ne? Aa. <laughs> Oğlum. Bu ne lan? Bir dakika, şunu bir merak ettim. Bu ipin onunla alakası var mı? Yok. Arkadaşlar biz burada videonun sonuna gelelim. Ben hafiften de ilerleyeyim bu şekilde. Ee, çünkü farklı bir aksiyona dalıyoruz gibime geliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel vakit geçirttirebilmişimdir. Eğer öyleyse videoyu aşağıdan beğenebilir. Aha geliyor arkadaşlar. <laughs> Videoyu aşağıdan beğenebilir. Yorumlar kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca de kanala abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Hepiniz çok seviyorum. Hoşçakalın ve bye. Aha fotoğrafımı çekti. Bye bye arkadaşlar. Bye.
Bir dakika. Yın hemen kapatacağım. Şunlara vurup hemen kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Suck me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.